Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin Mert ve bugün sizlerle birlikte evimi tanıtıyorum arkadaşlar ve yeni yaptığım bir ev arkadaşlar ve ben bayağı zenginim, bayağı bir milyonerim arkadaşlar. Şu evime bakın, bayağı güzel yani, çok güvenli bir kasası da var. Bu ne lan? Burada da bir tane ev var. Bu fakir evi gibi ya. Oğlum sığınak gibi ev ya, hiç güzel değil. Bence benim evim çok güzel arkadaşlar. Sizce benim evim on üzerinden kaç puan eder arkadaşlar? Bir de şu fakir evi kaç eder? Yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum düşüncelerinizi. Benim evim bu, yani zengin evi on üzerinden kaç eder arkadaşlar sizce? Onu bir yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben de fakir yani evim bayağı değişik arkadaşlar ya. Savaş sığınağı gibi bir ev yani. Her neyse arkadaşlar. Yalnız kapım çok güzel arkadaşlar. Şu kapıma bakın. Bayağı güzel bir kapım var arkadaşlar. Televizyonum var burada. Biraz e, yani hapishaneyi andırıyor ama ben içim daralıyor arkadaşlar. Bu evde ben çıkmak istiyorum yani. Ben de böyle fakir Muhittin'im arkadaşlar. Neyse şöyle kahvehaneye falan gideyim ya şöyle bir. Ya şöyle oyun oynayalım bakalım. Aa, o da ne? O da ne? Şuradaki kız bana mı bakıyor? Yoksa çok mu yakışıklıyım ya? Kız bana mı bakıyor ya? Aa, vallahi kız bana bakıyor arkadaşlar ya, ben çok aşık oldum ona. Aa, yaşasın, kız bana bakıyor ya. Ben bu kıza aşık oldum ya. Ben bu kızı çok seviyorum. Kız bana bakıyor ya.
Ay şu rezilliğe bak ya. Sevinçten havaya zıplıyor vallahi ya. Ben bunu hiç sevmedim ya. Şu tipe bak. <laughs> Aptal fakir.
Evet arkadaşlar ya, şehir biraz sıkıcı. Ben e, şimdi şuradaki e, hamburgerciye gideceğim bakalım. Burada benim hamburgercim var arkadaşlar. Buraya bir gelelim bakalım ya. Aa, şuraya da bir kız taşınmış yeni. Fakir ne yapıyorsun, nasılsın? İyiyim abi, çok heyecanlıyım, çok mutluyum abi. Niye fakir, ne oldu? Niye bu kadar mutlusun? Abi ben galiba aşık oldum ya. Ha, o zaman sana hamburger satayım. Aşık olduğun kişiye de al bir tane. Ya abi tamam abi, ben bir tane iki tane hatta hamburger alıyorum abi.
Bana almıyor mu lan fakir?
Ya abi sana da alayım bir tane ya. Tamam o zaman üç tane hamburger veriyorum size. Hadi bakalım şöyle ben de dükkanımı açayım bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen üç tane hamburgerlerini verelim bakalım. Ha güzel. Hadi bakalım. Fakir yanında kola da istiyor mu?
Yok yok ya fakir, bir şey olmaz. Ee, üç tane kola da versen.
Tamam fakir, senin hesabına yazıyorum o zaman. <laughs> Şöyle hemen e, fakire de verelim bakalım. He şöyle al bakalım. Fakir sen al. Muhittin abi sen de al. Şöyle de al, sevdiğin kıza verirsin şöyle. Şu kolaları da veriyorum, hadi bakalım. Arkadaşlar sizin istediğiniz bir şey var mı? Ee, hadi bakalım ya, şimdi gideceğim. Bu hamburgeri o kıza vereceğim. Umarım beni reddetmez, umarım beni dövmez. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi ben bu hamburgeri oradaki kıza vereceğim. Çok heyecanlıyım. Muhittin abi sen de istiyorsun değil mi?
Ver lan benim hamburgerimi oğlum, seni döverim lan.
Tamam abi al şöyle hamburgerin. Al şu da senin kolan. Al bakalım. Hadi bakalım ya. Lan oğlum fakir, ücretini ödemedin lan. E, abi hemen geleyim. Ben, ben de elmas yok abi ya. Ben e, Ben de gerçekten hiç elmas kalmamış. Oğlum olmaz öyle şey. Aldın lan üç tane hamburger, üç tane kola aldım. Ne kadar abi borcumuz? on beş elmas yeterlidir. on beş elmas mı? on beş elmasım yok ya. Benim on beş elmasım yok gerçekten ya. Ben bilmiyorum kardeşim. on beş elması öyle ya da böyle vereceksin bana, tamam mı? Tamam abicim, ben sana söz vereceğim şimdi. Hadi bakalım şu hamburgerleri verelim bakalım. Aa, kapı açıkmış la. Selamun aleyküm.
Ay sen de kimsin pis fakir? Be sen de kimsin oğlum?
Lan ben nasıl bir yere düştüm? Oğlum bu, bu nasıl birisi ya?
Sen bizim evimize neden izinsiz giriyorsun ya?
E, tamam bir tane hamburger almak istedim. Bir tane bir tane hamburger e, vermek istemiştim size. Size de vereyim isterseniz bir tane hamburger. E, şöyle kola da vereyim. Allah bana kalmadı ya. Bana hiç hamburger kalmadı. Neyse ben çıkıyorum.
Ay yürü git pis fakir.
Ee, çok kötü oldu ya. Ee, ben ağlayacağım ya. Ben bu şehri terk etmek istiyorum ya. <laughs> Ulan mal fakir ya. Ee, bir de on beş elmas borcum var ya. Ulan yemediğim hamburgerden, içmediğim koladan borçlandım ya. Bu nasıl bir hayat ya? Şöyle hemen gireyim bakalım. Acaba benim elmasım var mı? Bakalım bakalım. Acaba benim elmasım var mı? Elmasım yok. Ne yapacağım ben? Oğlum vallahi ben işim bitti ya. Bu zengin beni öldürecek ya. on beş elması vermem lazım benim ona ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu mal fakir böyle bayağı ağlayarak gidiyordu. Ben de şuradan e, hamburger falan alayım da ben de ikram edeyim bari yani, ayılık olmasın. Şöyle hemen ben de ikram edeyim bakalım. Şöyle fakirin on beş elmas borcu var ya. Vallahi fakiri de döverim herhalde, bilmiyorum arkadaşlar ya. Fakiri ne yapayım? Yani on beş elmas, üç tane hamburger, üç tane kola aldı. Ne yapayım arkadaşlar? Yemedi de zaten. Sizce ondan on beş elması isteyeyim mi istemeyeyim mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Neyse ben de şu kızlara hamburger vermeye gideyim. He şöyle gideyim. Girebilir miyim? Acaba içeri girebilir miyim?
Girebilirsin tabii ki.
He hemen getirdim. Ee, öncelikle merhabalar.
E hoş geldiniz. Siz de kimsiniz?
Ben yanda gördüğünüz o hamburgercinin sahibiyim de size e, çok güzel buldum öncelikle sizi. Şöyle hemen hamburger vermek istiyorum. beş tane hamburger, beş tane de kola vermek istiyorum size.
Ay çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Bana yok mu lan?
Lan oğlum sen nasıl bir tipsin? Ya Allah Allah. Neyse ben çıkıyorum ya. Bu, bu, bu beni yer muhtemelen.
Ya onun öyle göründüğüne bakmayın. O adeta bir melek.
Ee, tamam tamam ben çıkıyorum ya. Allah Allah. Arkadaşlar o nasıl bir tip ya? Ulan bana bakıyor yiyecek gibi arkadaşlar. Neyse ben bu eve bir daha girmeyeceğim ya valla. Neyse arkadaşlar şimdi hamburger satışı falan olursa da bakayım arkadaşlar. Bu arada yorumlara da yazmışsınız. Fakire acı demişsiniz arkadaşlar. Yani fakirden on beş elması istemeyeceğim ama yani bugün de baya sekiz tane hamburgerim gitti. Hiç para kazanamadım ya. Böyle bir gün mü olur ya? Neyse arkadaşlar. Bakayım param var mı? Aa, iyi tamam, baya bir param var ya. Oo vallahi billahi çok zenginim ya. Neyse arkadaşlar şöyle hemen bu elmasları da sandığıma koyayım da arkadaşlar. Bu sandığı ben haricinde kimse açamıyor yani. Güvenli arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Beni kimse sevmiyor. Beni kimse, herkes dışlıyor beni ya. Beni kimse aralarına almıyor ya. Ben, ben niye böyle bir insanım ben ya? Çok fakir bir insanım. Benim acilen para kazanmam lazım. Böyle bir hayat düşünülemez ya.
Lan acaba nasıl para kazanabilirim ben ya? Benim acilen para kazanmam lazım ya. Aha buldum. Hırsızlık yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben bu zenginin mallarını soyacağım ha. Elmaslarını soyacağım. Ya şuna bakın arkadaşlar ya. O hamburgerci de hamburger satıyor. Ben beş parası bir fakirim. O kızlara hamburger veriyor. Kızlar çok naziksiniz diyor. Ben veriyorum, bana ayı boğan diyor, git diyor ya. Böyle iş mi olur arkadaşlar? Benim bu evi benim soymam lazım arkadaşlar. Şöyle bir eve bir analiz yapayım bakalım. Bu eve nasıl girebilirim? Oğlum bu evin kapısı çok güvenli ya. Şu kapıyı ben nasıl açabilirim ki arkadaşlar? Vallahi eve giriş çok zor. Bir iki tane kapı koymuş adam. Aha bir dakika lan. Oha cam kırılıyor. Arkadaşlar cam çok kolay kırılıyor. Acaba camı kırıp içeri girip elmaslarına mı çöksem arkadaşlar bu ya bu. Oo, yapsam mı yapsam mı yapayım? Yapacağım vallahi yapacağım arkadaşlar. Allah vallahi hemen arkadaşlar şunun elmasları nerede? Elmaslar nerede? İyi şunun bilgisayarını da çalayım bakayım arkadaşlar. Oo çok güzel. Bayağı bir çalıyorum arkadaşlar şimdi. Oo çok güzel. Bayağı bir bilgisayarını da çaldım arkadaşlar. Şöyle hemen. Aa bu ne? Aa bu oğlum bunlar ne? Oğlum bunlar da kasayı patlattık vallahi. Allah kaç kaç kaç. Oğlum her yerde elmas vallahi. Oo çok güzel vallahi arkadaşlar. Oo çok güzel ya. Ben de hemen şöyle evime gideyim bakalım arkadaşlar. Ben mal fakirim arkadaşlar. Hemen şöyle evime gireyim bakalım. He tamamdır arkadaşlar. Bayağı bir zengin oldum. Hemen ben de bunu şuradaki sandığıma koymak istiyorum arkadaşlar. Topladığım her şeyi sandığıma koyacağım. He şu bilgisayarlarda ne yapayım? Masam var mı benim? Televizyon var üstünde. Ee, ne yapsam acaba? Durun arkadaşlar, aklıma süper bir fikir geldi. Bakın şimdi siz de bu dahiyane fikrimi çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Hemen şöyle evimi biraz soyacağım arkadaşlar ama biraz saçma bir iş, iş yapıyor olabilirim arkadaşlar ama neyse yani ben bunu kesinlikle yapmak istiyorum. He bakın arkadaşlar, şimdi müthiş sanatsal bir şekilde bir, bir çalışma yapıyorum arkadaşlar, iyi izleyin. Lan oğlum koltuğu kırdım, koltuk elime gelmedi. Neyse arkadaşlar, Minecraft'ta değişik bir oyun. Hemen şöyle yapalım. Evet biraz ters takmış olabilirim ama ben bilgisayar oynayacağım. Ben bilgisayar oynama çocukluktan beri istiyordum. Hiç bilgisayarım olmadı benim ya. İyi tamam, böyle iyi ya, tamam. Evet arkadaşlar, bugün de bayağı bir hamburger sattık gerçekten. Yani bayağı da karlı bir gündü. İlk başlarda kar edemedim ama sonradan ettim. Hadi bakalım arkadaşlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi, ellerine sağlık.
Haydi bakalım. Bayağı da akşam oldu. Şimdi evime gideceğim. Şöyle bir uyuyacağım ya. Biraz da bilgisayar oynamak istiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten bayağı bir e, bugün iş yaptım. Şöyle. Bu da ne lan? Bu da ne? Bu da ne? Ne? Bu, bu ne lan? Bunlar elmaslarım değil mi? Abi bu ne? Ulan evime hırsız girmiş. Doğruca fakirin evine gidiyor. Abi fakir mal mı ya benim? Yoksa gerçekten fakir benim eşyalarımı mı çaldı? Bakayım. Evet benim fakir.
Ya abi bu fakir niye böyle geri zekalı ya? Hemen şöyle bir şu elmaslarımı da buraya koyayım arkadaşlar. Şu benim çalmış olduğum elmasları da hemen alayım da. Yani elmaslar döke döke gitmiş ya. Bu fakir tam bir mal arkadaşlar. Oha bir dakika. Elmaslarımın hepsine sahip değilim. Bayağı bir çalmış lan aslında. Dur hemen şöyle bir fakire bir gideyim lan yanına. Oha bayağı bir çalmış arkadaşlar. Bu sandık doluydu ya. Ulan fakirin bir de bana el, on beş tane elmas borcu var. Ulan fakir seni, seni şimdi işini bitireceğim lan fakir. Gel lan buraya. Lan fakir aç lan kapıyı. Lan fakir aç lan kapıyı. Eyvah arkadaşlar ya bu, bu, bu zengin beni buldu arkadaşlar ya. Bu zengin beni buldu arkadaşlar. Ben ne yapayım, en iyisi kaçayım. Arkadaşlar ben kaçıyorum vallahi. Hemen şöyle kaçalım bakalım. Zen lan fakir aç şu kapıyı. Eyvah arkadaşlar ben hemen kaçıyorum ya vallahi hemen kaçıyorum arkadaşlar ya. Hemen şöyle kaçalım bakalım arkadaşlar. Ulan çaldığım elmasları da orada unuttum ya. Ben ne kadar geri zekalı bir fakirim. Neyse arkadaşlar şöyle mağaraya bir sığınayım bakalım arkadaşlar. Ulan mal fakir aç lan şu kapıyı. Bu da ne? Ulan benim bilgisayarımı çalmış. Bir de benden çaldığı elmasları da yanına almadan kaçmış ya. Bu fakir ne kadar geri zekalı arkadaşlar. Tamamdır, hemen ben de şu e, bilgisayarımda almak istiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Oğlum bu nasıl bir ev düzeni ya? Yani gerçekten bu fakir biraz geri zekalı arkadaşlar. Şöyle hemen evime gitmek istiyorum yani. He, şöyle kapıyı açalım bakalım. Ulan şimdi evim soğuyacak ya. Camımı da kırmış bu geri zekalı fakir. Hemen ben şöyle arkadaşlar. He tamamdır. Şuradan hemen bilgisayarımda koyayım arkadaşlar. Sandığıma da elmaslarımı koymak istiyorum. Bakalım tam olacak değil mi? Aynen. Ve görmüş olduğunuz gibi fakir almış yani arkadaşlar. Bunlar da bugün benim kazandığım elmaslar. Bunları da şu T V standın altına koyacağım. Tamamdır. Burayı da camcı arkadaşlarıma söyleyeyim de sabah yapsınlar vallahi ya. Yani bu kadar aksiyon yaşadım. Ben şimdi biraz uyumak istiyorum açıklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada e, hani fakir benim evime saldırdığı için arkadaşlar ben şimdi evimi korunaklı bir yer haline getireceğim. Öncelikle şuradaki bir camlara bir takmak istiyorum arkadaşlar. Yani evimi resmen parçalamış ya, bu kabul edilemez bir şey arkadaşlar. Şimdi ben evimi çok güvenli bir ev haline getireceğim arkadaşlar. Burada lazerlerim var. Fakiri trolleyeceğiz arkadaşlar. Diamond hani sahte ee, elmas da var arkadaşlar. Bunu kazmaya çalışırsa patlıyor arkadaşlar. Baya güzel yani. Önce bir evimin etrafını lavla kaplamak istiyorum arkadaşlar. Yani ben bir şekilde girmenin yolunu bulurum ama gerçekten ee, evimde hırsızlık olursa ben çok sinirleniyorum arkadaşlar. Gel ya da aklıma daha güzel bir fikir geldi. Tek bir komutla yapacağım hemen şöyle arkadaşlar. Bakın şimdi komut harika gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi bu altlarındaki topraklar da elmasa dönüştü ve gerçekten güzel bir e, dekoratif ev oldu. Yani şu anda gayet güzel. Evimin etrafına mayın koyacağım arkadaşlar da oğlum ben nereden gireceğim la, bir dakika.
Ben ben nereden girsem acaba? He neyse dur. Ben buradan bir yerden bir giriş yolu bulurum arkadaşlar ama evime buradan giriş asla olmayacak. Yani bayağı bir e, evime girişi engelleyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle mayın da koyalım. Oo, oh Allah belanı. Oğlum üstüne basıyorum zannettim. Çok korktum arkadaşlar bir an. Hemen şöyle mayınları döşeyelim bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani yapımız tamam. Bu güvenli eve girmenin tek yolu arkadaşlar. Hani bu kapıdan falan girmek değil. Şuradaki arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz e, yapıdan aşağı inip arkadaşlar, burada bu gizli merdivenden geçip arkadaşlar, bakın bu gizli yer altına yol çektim ve buradan arkadaşlar yükselirseniz şayet burada da halının üstünden eve girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bence bayağı güzel oldu. Hadi bakalım arkadaşlar, umarım bu fakir bir daha hırsızlık yapmaya kalkışır yani gerçekten bu eve giremez yani arkadaşlar. Bayağı bir güvenli yaptığımı düşünüyorum yani evi. Daha fazla da güvenli yapamazdım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi hamburgerci dükkanıma gideceğim. Eğer fakir benim evimi soymaya kalkarsa vallahi havaya uçar, kafası gözü dağılır arkadaşlar. Çok da iyi olur yani. Şey hemen ben de dükkanımı açayım bakalım arkadaşlar. Evet, dükkanıma geçeyim şöyle. Ee, arkadaşlar vallahi dün e, evini soymuştum bu zenginin ama elmaslarım benim evimde kaldı. Bakalım yani arkadaşlar, umarım elmaslarım orada kalmıştır hala. Yani umarım zengin fark etmemiştir arkadaşlar. Oha, zengin ne yapmış la böyle? Zengin evini güvenlik güvenleştirmiş yeğ. E, tamam abi, ben de o zaman evime gireyim bakalım. Lan bilgisayar yok. Bilgisayar lan, çaldığım bilgisayar yok ya. Tüh ya. Bakalım. Oğlum sandık da boş. Eyvah eyvah ya. Arkadaşlar zengin benim evime girmiş. Almış ya benim çaldığım elmasları. Ulan oğlum ben geri giremem ki bu eve ya. Allah, şunlara falan basmayayım arkadaşlar. Çok tehlikeli olsa gerek ya. Şöyle hemen. Oğlum ben bu eve bir daha nasıl gireceğim ya? Abi bu, bu ne yapmış böyle ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben madene ineyim de şöyle kazma falan yapmaya çalışayım olmadı. Şunlara falan kırarım. Ee, ge- öyle geçebilirim arkadaşlar. Yoksa popoma batar. Vallahi çok canım yanar arkadaşlar. Ben hemen kazma yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Umarım kazma yapabilirim. Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi ben şehrin her tarafına bu e, fake elmas bloklarından yerleştirdim. Eğer fakir bunları kırmaya çalışırsa vallahi havaya uçur, çok komik olur arkadaşlar. Biz de güleriz ya. Lay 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 lay, ben bir garip fakirim. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Lan o ne de? Ulan o da ne? Oğlum ben zenginin evini soymaya çalışırken oğlum burada elmas buldum la. Ay vallahi elmas buldum la. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi şu elması kıracağım. Aa lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Ulan domuz ne oluyor oğlum?
Abi ben ne bileyim ya.
Oğlum bu elmas patlıyor la. Ulan oğlum bu elmas patlıyor oğlum. Nasıl bir elmas ya bu? Şöyle hemen kıralım bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen patla. Allah belanı oğlum, canım çok yanıyor arkadaşlar. Niye böyle oluyor ya? Şunu da kıralım bak. Belki bu patlamaz arkadaşlar. Şöyle hemen kıralım. Allah belanı oğlum, bu patlıyor la domuz.
Ay ben bunların içine sıkıştım ya.
Ya Allah Allah, bu da patlayacak kesin o zaman. Oğlum bu ne ya? Trollendik vallahi arkadaşlar ya. Bizi şakaladı ya birisi. Allah Allah ya. Kim lan bu? Oğlum zenginin evini soyacağım. Kesin bu zenginin işi arkadaşlar ya. Vallahi kesin zengin. Şunlar patladı değil mi? Allah belanı ya. Neyse ben bunları attım gitti arkadaşlar. Ulan bunlar sahteymiş ya la. Allah Allah. Neyse arkadaşlar ben şimdi bu zengin evini soymaya kalkacağım. He, suya girdim. Ulan insan bir şuraya köprü yapar. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen şunun evini soyalım bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Oğlum şöyle hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Ee, oy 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 oy. Ya abi ben bu e, metalleri kırabilir miyim acaba arkadaşlar? Hemen şöyle kıralım bakalım. O tamam, kırılıyor, güzel. Tamam. Kendime gayet güvenli bir yol çektim arkadaşlar. Bu ne lan, bu mayın mı lan? Allah belanı oğlum patladı. Aha. Aha. Adamın evini soyacağım la. Şuradan atlayabilir miyim la acaba? Aa, canım çok yandı ya. Şöyle atlasam acaba oğlum niye böyle oluyor ya? Allah. Oğlum lan. Bu ne lan? Oğlum bir dakika dur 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 dur. He lav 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 tamam tamam. Az daha lava çarpıyordum arkadaşlar. Şunları kıralım ya valla. Oğlum lan kırmak istiyorum, patlıyor ya. Patlama kardeşim. Oha evini açtım lan yalnız. Şöyle hemen parkur yeteneklerimi kullanarak arkadaşlar. Aa, canım çok yanıyor. Oğlum canım çok yanıyor. Oğlum canım çok yanıyor. Neyse arkadaşlar eve girmeyi başardık yani. Oğlum bu acaba bu zengin nasıl eve giriyor ya? Arkadaşlar ben şimdi böyle patlayarak yanarak falan eve girdim de acaba bu zengin gerçekten nasıl yani eve giriyor? Ben onu çok merak ettim arkadaşlar kesinlikle ya. Oğlum bu zengin kapıdan mı giriyor desem kapının önüne de mayın koymuş. Allah Allah, neyse şunun sandıklarını çalayım bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi sandık lan. Oğlum bu sandıklar elmas doluydu ya la. Ana elmas bitmiş arkadaşlar ya. Allah Allah. Oğlum ben o kadar boşuna mı geldim ya? Öf öf ya. Oğlum boşuna gelmişim ya vallahi arkadaşlar. Neyse evin içine ettim bari de. Ama oğlum ben hala fakirim ya. Öf öf ya. Arkadaşlar o neydi ya? Benim evimden sesler gelmeye başladı. Şöyle bir gideyim arkadaşlar, bir dakika, bir evimden sesler gelmeye başladı. Yoksa fakir benim evime saldırmaya mı çalışıyor? Hemen şöyle bakalım bakalım arkadaşlar. Lan oğlum fakir benim evime girmiş lan. Oğlum buradan atlamış girmiş la içeri. Neyse arkadaşlar ben elmaslarımı Allah'tan güvenli bir sığınağa koydum. Şurada yani hamburgercimde arkadaşlar. Orada kilitli zaten. Ulan bu fakir artık yeter lan, ama elmas evimin içine etmiş ya. Şöyle bir gidelim bakalım. Lan fakir aç lan abi, ben açarım lan. Fakir ne yapıyorsun lan burada? İyi abi lütfen bana aç abi ev. Lütfen bana aç abi ev. Lan oğlum seni mahvederim lan. Benim evimi niye patlattın lan? İki kere beni soymaya kalktın lan şerefsiz. İyi abi ben mal fakirim, bana lütfen aç abi ya. Ben mal fakirim abi. Senin mal fakir olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar ben bunu öldüreyim mi evinde? Roket atarlarla saldırayım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Vallahi yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bu fakire çok sinirliyim arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum. Saldır yazmışsınız arkadaşlar. Şimdi bu fakire saldırıyorum arkadaşlar. Fakir hazır ol lan.
Abi lütfen yapma abi ya. Abi lütfen yapma abi ya. Yeter lan, gel lan buraya. Of ana gözünü yararım lan seni. Arkadaşlar ben de bunun evine evine saldıracağım arkadaşlar. He roketle. Hop biraz da yakalım bakalım şöyle arkadaşlar. Of valla evini yaktık arkadaşlar. Tamamdır, çok güzel. Bu silah ne yapıyormuş la böyle? Bu silah ne yapıyor böyle? Dur Muhittin abi atıyorum. Muhittin abi bu silah üzerinde deneyebilir miyim abi ya?
Denir tabii ki kardeşim benim, ne demek ya, istediğin gibi deneyebilirsin. Tamam abi, hemen deniyorum. Aha öldü ya lan Muhittin abi.
Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Onlara da kesinlikle tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar da gerçekten güzel videolardır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.